Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nefer'e wish atacağız. Açıkçası Nefer için bir takımım var mı yok mu bilmiyorum. Sırf karakteri beğendiğim için alacağım. Hani bu arkasındaki karakterler de ilgimi çekmiyor bir yandan. Biraz wish biriktirdim. Aslında ben bu işi Yelan'ı 100 level yapmak ve Consult'ı R5 yapmaya deneyecektim aslında. Ama dedim ki hani yeni karakterlere de biraz şans vereyim. Hani R5'i sonra da yapabilirim veya 100 leveli sonra da deneyebilirim diye. Şimdi bu biriktirdiğim wishleri Nefer'e atacağım. Açıkçası hedefim öncelikle Nefer'i almak. Şuradan 107 tane şunları dönüştürelim. 148 tane wish'imiz oluyor. Şu an 5 piti de olmamız gerekiyor. 5 Nefer garanti diyeyim. Ama silahı bilmiyorum. Eğer 50-50'yi kazanırsak silahta biraz daha fazla şansımız olur. Şimdi başlayalım. Pitim kaçtı? 5 demiştim ama tekrar bir kontrol edeyim yine de. 5 aynen. Rate up da yok. İlk onlumu atayım. Ya karakterin oynanışını çok beğendim. Uygun bir takım var mı bilmiyorum. Ama gelmediyse atlayalım hızlıdan. Yani oynayabileceğim bir takım yok. Bir de Abyss'te artık zorlanıyorum niyeyse, çok saçma. Büyük ihtimal yeni karakterler gerektiği için olabilir. Abyss'te de zorlanmamak adına yeni karakterlere de biraz şans vereceğim. 30. wish'imizi şöyle atalım. Eskisi gelse ya 30 wish'te çatır çatır. Şuraya bak, Xingqiu veriyor. Kons 40 oldu artık. Vallahi gerisi yok bunun. İlk kolayı da konsa ihtiyacım varmış. 50 yaptık galiba. Ya eskisi gibi gelmiyor ya. Vallahi bütün şansım gitmiş. Bir tane Sacrificial Sword geldi. Atalım bakalım. Bunun gelesi yok. Kolayı da <laughs> konsalt yapmışız artık. Ver artık. Oha, 75 mi oldu? Buradan sonra tek tek atarım. 76. Yanlış saymamışımdır umarım ya. Gelesi yok Nefer'in ha. Silahı maksimum sayıda bir şey ayırmak için aslında bunu tek tek atıyorum. Geldi ama umarım kaybetmem ya. Abi hayır ya. Yanlış dendro ya. <laughs> Böyle olmaması gerekiyordu. Neyse Nefer'i deneyeceğiz artık. Belki şans yüzümüze güler de. Yok abi ya. Yemin ediyorum şu an wishlerin hepsini boşa yakıyor gibi hissediyorum bir yandan. Yazık oldu ya. 50-50'yi kaybettik. Ve inatla da gelmiyor ha.
Abi. Valla bu sefer şanssız bir yama geçiriyor diyebilirim. Geçiriyorum diyebilirim. Bam. Abi yok. 4 tane kaldı. Alabiliyorum yeni ama şöyle yapalım önce. Şunları da bir yakalım. Onlu onlu hızlı. Noel Konselli. Oha. Bu da R2 oldu. Göklerin Riri. Bam. Ya bu karakter konsu lazımdı. Yeni geldi de wish atmadığım için alamamıştım. Yani şu an Yelan'ı niye 100 levele denemediğimin şeyini yaşıyorum. En azından diyecektim ki ah be Yelan için kurban olsun falan diyecektim. Ama hiç öyle olmadı. <laughs> Şimdi 4 tane burada. Buradan geçmiş dedik, yanlış yaptık. Önce şunu bir pıst alalım. Şuradan biraz bırakalım. 6 tane alacağım. 10'lu atacağım. 10 oluyor değil mi? 10 oldu. Gel artık. Burada gelmen lazım. Bari 2 tane ver de konspir olsun. Böyle sevineyim. Fakir sevinişi olsun. Yok ya. Gitti işlerim. Canım işlerim gitti. Hadi son bir tane de buraya attık. Bam. Hiçbir şey. Boşluk. Bakalım şimdi karakter durumumuza en son ne haldeyiz? İğrenç ötesi karakterlerim. Tighnari Kons 100 mü? Kaç olmuş? Takım yıldızı Kons 3 olmuş. Buna bir kons açalım. Kaley. Kons 6 yaptık. Bir kolayı da kullanırız artık. Yao Yao'yu da... Oha, bunda mı? Oh maşallah. Bir de neferimiz var. Yani pişman mıyım? Açıkçası wish attığıma pişman oldum. Ama hani Yelan'a da zaten atmamıştım bir yandan. Şuradan Battle Pass'ten alalım. Tak tak. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu Wonderland'la alakalı bir tane video attım ama sesi ayarlayamamışım. Onda sesi bilgisayardan almış. O biraz kötü çıkmış ama ona da artık idare edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.